Merhaba arkadaşlar, ben Efe ve bugün sizlerle arkadaşlar e, Minecraft'ta kaldığımız yerden deva devam ediyoruz arkadaşlar. <clears throat> Şuraya sesini biraz kısayım. Şöyle yatalım. En son hatırlayacaksınız arkadaşlar, bu evimizi yapmıştık. Ocaklarımızı, sandıklarımızı, bir hayvan toplamıştık. Madene girmiştik ama hiçbir şey bulamamıştık yine her zamanki gibi. Şöyle kapatalım abi. Şurayı da kapatalım artık ya. Madene girmeyeceğim artık ben. Böyle yatarım, uyurum. Evet arkadaşlar, şimdi hop. Şöyle nasıl değiştiriliyor ya? Bunda bu mu? Sen, sen, sen. Hatırlamıyorum, neyse. <clears throat> Şöyle şu koyunu keselim arkadaşlar. Biraz avlanmaya gideceğim arkadaşlar. Ya da odunu toplasak ya. Avlanmaya gideceğim arkadaşlar. Creeper'ı da öldüreyim. Hop. Abi ye yemek ye. Ye ye. Şöyle yiyelim arkadaşlar, canımız dolsun. Niye patladın abi ya? Şöyle şu toprakları alalım. Kapatayım şurayı. Şöyle. Doğayı kirletiyorlar ya. Şöyle arkadaşlar kapatalım. Yeter mi? Abi yetmedi ya. Var mı başka? Yok. Buna var. Ses ne? Kim var orada? Kimse yok. Tamam. İyi. Şu Creeper'ı da alalım arkadaşlar. Şöyle vur kal. Bunu alırız abi. Bunu alırız. Son vuruşluk kaldı arkadaşlar. Bam. Tamam. Öldürdük arkadaşlar bunu da. Aa, şurada inek, koyun falan var. Onu, şunları da keselim. Yine Creeper var abi. Bu oyunda en çok örümcek ve Creeper var. Başka hiçbir şey yok. Örümcek, Creeper. Örümcek, Creeper. Şunu da keselim arkadaşlar. İnek var. Keselim. Abi burası hayvan kaynıyor ya. Uf. Çok iyi. İnek kaynıyor. Koyun kaynıyor. Ne varsa kaynıyor. Şöyle arkadaşlar. Burada bir su kaynağı var.
Şöyle arkadaşlar. Domuz bulduk. Arkadaşlar bayağı bir hayvan var burada. Çok güzel abi. Yemeğe ihtiyacımız bitti artık. Koyunlara bak. Abi yatak cennetimiz olacak. Yatak cennetimiz olacak arkadaşlar. Şu koyunlara bak. Resmen koyun cenneti. Abi oha. Yeter lan, birisi mi spamladı lan bunu? Kesmek istemiyorum lan, yeter. Şu domuzu da keselim arkadaşlar. Şöyle. Başka hayvan var mı? Koyun kesmeyeceğim de hayvan keseceğim. Var mı başka? Yok galiba. Bakalım şöyle. Heh, domuz. Domuzcuk. Domuz var şurada arkadaşlar. Şunları da keselim. Şu domuzu da. Hop hop. Şöyle. Hiç gelmedi ya. Boşuna kestim. Aa, elma. Alırım bir daha. Abi koyun kaynıyor burası. Koyun kaynıyor da evimiz nerede kaldı? Evimizi unuttum. Koyunu boş ver. Domuzu boş ver. Tek istediğim şu inek. Değil. Evim. Evimi bulun bana. Arkadaşlar evim nerede kaldı? Buralarda bir yerde mi? Abi ev yok. Ev nerede lan? Ev yok arkadaşlar. Evimiz kayboldu resmen. Evim neredesin? Ya buralarda bir yerde de. Abi nerede? Buralardan bir yerden geldim ben arkadaşlar. Şuradan herhalde. İnşallah. Gel lan buraya. Yoksa gibiyiz. Arkadaşlar. Nerede evimiz? Evimiz yok. Evimiz deniz böyle bir yerin kıyısındaydı ama nerede işte? Bulamıyorum şimdi evimi. Yine bulamıyorum. Kayboldum galiba. Güm güm atıyor çok üzerime. Nerede bu evim benim? Evim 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 evim. Ya arkadaşlar ev yok.
Ev neredesin? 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 Aha. Orası benim yaptığım yerde mi? Sen gel buraya. Orası benim yaptığım yerde mi? Aynen. O zaman burada ya da karşıda. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Hala evi bulamadım ya. Ev yok artık. Aynen lan. Şuradaydı ya. Dur gel domuzcuk, seni keseceğim. Öldürdük. yirmi üç tane etimiz var. İnek eti. on tane domuz eti. Raw ne demek la? Raw. Pişmemiş galiba. Biftek. Bilmiyorum diğerine. Lan takılı kaldı. Heh, tamam. Şimdi taş koyduk. Buraya da eh, buraya bunu koyalım. Bunu koyalım. Ha, biftek yapılıyor. Tamam. Öğrendim abi. Çok güzel. Buraya full bunu koyalım. Buraya da full bunu koyalım. Hayır. Aynen, tamam. Şimdi şu, tamam. Burası tamam. Buraya da bunun hepsini koyalım arkadaşlar. Buraya da hmm, e, bunu mu koyalım? Bilmiyorum. Bunu bir tane yapar. Odun lazım bize. Odun var mı? Arkadaşlar bakalım. E, odunum yok ama bu olabilir. Aynen. Buraya bunu koyalım. Tamam <laughs> olur. Biz de arkadaşlar <clears throat> derimiz var değil mi? Aynen, full derileri alalım. on dört tane derimiz oldu. Şimdi zırh hop, hop, bu kadar mı? Tamam arkadaşlar. İki tane item yaptık. Armor. Hop. Hop. Üstlük için ne kadar gerek bakalım. Altı tane mi? Bir bakayım. <clears throat> Görünmüyor da. Şöyle nasıl oluyor? Aynen düşündüm. Ee, şimdi ne yapalım biz arkadaşlar? Ee, buz neyden yapılıyormuş? Clay'miş bu, clay. Cam kumdan yapılıyor tabii ki de.
Tablo var mı ki? Kitaplık var. Zincir demirden yapılıyor. Hmm, tamam. Aha. Akşam olmuş. Aha zombi mi? Aha zombi gel. Zombi etine lazım. Zombi eti lazım bana. Tamam. Şimdi düş düşmemiş. Aha iskelet. Gel. Öldürdüm. Tamam arkadaşlar. Çok güzel. Tüy düşüyor. Şöyle. Tüy düşüyor abi bunlardan lan. Tüy mü düşüyor acaba bunlardan? Aynen arkadaşlar, bunlardan tüy düşüyor. Oha! Daldılar. Gelin lan. Gelin lan. Ops, hepsini aldım. Gelin lan buraya. Şu aldım. Hop. Abi ölmemem lazım. Hayır. Yeter bu kadar. Macera yeter. Macera yeter. Çabuk. Var. Var. Oo arkadaşlar yattık. Oo. Az kalsın ölecektik arkadaşlar. Aha kılıcımız bitmiş. Şöyle değiştirelim. Az kalsın ölüyorduk arkadaşlar. Şöyle bakalım bakalım. Gördüğünüz gibi ok var şurada. Tüy düşmüş şuraya. Oo tamam arkadaşlar. Çok güzel. O oklar, kemikler falan düşmüş hep. Çok çok güzel. İnek. Aa deri. Allah'ım inşallah deri, deri çıkar. Yes be. Kaç tane? Görünmedim. Bir tane mi? Bakalım. Oh tamam. Tamam arkadaşlar, şimdi üstlük yapabiliriz. Kendimize üstlük. Başka yemek var mı? Tamam. Tamam. Artık burayı unutacağım arkadaşlar. Şurada karanlık var. Karanlıkta evimiz tamam. Burası karanlık. Aslında burada da madene girebiliriz arkadaşlar ama o sonraki bir dahaki bölümlerde. Bir dahaki bölümde arkadaşlar. Şöyle. Hop bakalım bir tane olmuş. Tamam, o da iyiydi. Burada on sekiz tane olmuş, bitmiş, tamam. Şimdi arkadaşlar yanlış yere açtım.
Niye? Yapamıyoruz arkadaşlar. sekiz tane, yedi tane. Nasıl ya? sekiz tane, yedi tane. Bir tane inek lazım. O inekten de iki tane düşseydi keşke lan. Keşke ya. Şimdi nereden bulacağız ineği? Ha? Nereden bulacağız ineği derken? Şurada inek mi gördüm? Yoksa bana mı öyle geliyor? Bana öyle geliyormuş. Etrafta çok koyun var. <clears throat> Domuz var. İnek yok. İnek yok arkadaşlar. İnşallah vardır da ben görmüyorum. İnek. Oo, inek. Hadi düş lan. Üç vuruşluk. Bir. Bir tane düştü. Allah belanı. Bir tane düştü ya. Aha bir tane daha var orada. Tamam çok güzel. Abi düşmedi. Et düşmesin abi, deri düşsün. Deri düştü mü bilmiyorum. Kaç tane oldu? Yedi tane. Tamam. Bir tane daha inek. Daha fazla inek var mı buralarda? İnek istiyorum. İnek yok. Tamam. Olsun, inek olmasın. Nerede bizim evimiz? Gidelim hemen yapalım. İneğimiz şurada. Çabuk yapalım da videomuz on beş dakikayı geçmesin. on dört, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş. Evet arkadaşlar yap. Arkadaşlar bundan sonra video beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Bir dakika görüşmek üzere. Hoşçakalın.